Bu Haziran ayı içinde okullar kapanacak, tatile giriyorlar. Ee, okulu biten öğrencilerimiz var.
Edirne Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Serhat Çeker, bu ay okulların kapanacak olması nedeniyle öğrencilerin oturdukları daireleri teslim etmeye başladığını, ancak birçok öğrencinin kira kontratı devam ettiği için yüksek kira nedeniyle oturduğu daireyi boşaltmadığını söyledi.
Onlar dairelerini teslim edecekler. Tabii ki teslimatlar yavaş yavaş başladı. Yani e, boşaltmalar başlamadı ama işte ayın sonuna kadar e, ben e, okulum bitti, ayrılıyorum diyenler var. E, kontratları kontrol ettiğimizde baktığımızda öğrencilere verdiğimiz kiralık yerler var ama e, birçoğu da hemen hemen yüzde altmışı yüzde yetmişi de e, sanki devam edecekmiş gibi görünüyor. Biz de tabii e, ne oldu, boşaltıyor musun, boşaltmıyor musun de, diyemiyoruz. Çünkü kontratı devam ediyor. E, tabii ki e, herhalde yanında <clears throat> bir arkadaşı varsa arkadaşının üzerinden devam ettirecek. Ya kira kontratı onun üzerinden devam olacak. Çünkü kirasını muntazam bir şekilde yatırıyor. Kirasını da ödememezlik yapmıyor. Artışlarımızı normal bir şekilde bu zamana kadar yapmışız. Aidatlarını ödemiş. Yani edimlerini yerine getirmiş, kirayla ilgili edimlerini yerine getirmiş.
Edirne'de kiralık ev bulma sıkıntısının olduğunu belirten Çeker, kira fiyatlarının üç artı bir dairelerde on beş bin liraya kadar yükseldiğini açıkladı.
E, kendisi gidebilir e, ama e, bize işte ben e, bize tabii bu on beş gün öncesinden bunu bildirmesi lazım. E, böyle bildirim de e, şu ana kadar yapmayanlar var. E, bakıyoruz kirası devam ediyor ama e, süresine bakıyoruz, onun kendi öğrencilik süresine bitecekmiş gibi görünüyor. Bitmiş gibi görünüyor ama herhalde devamlılık edecekler. E, bu da nereden kaynaklanıyor? E, öğrenciler de tabii aklı e, şeyinde. Şu anda yeni bir kiralık daire tutmaya çalışsa sekiz bin liradan on bin liradan aşağı doğru düzgün bir daire yok. E, şu anda oturdukları daireler üç bin lira civarında. E, onlar da kendilerine göre bir herhalde bir ayarlama yapıyorlar. E, durum vaziyeti onu gösteriyor. Daireyi boşaltmayanlar da çoğunlukta şu anda. Boşaltanlar var tabii de ama e, boşaltmayan çoğunlukta. E, tabii bizler de bu şekilde tahmin ediyoruz. Yani kendi aralarında bir ayarlamalar yapıyorlar. E, tabii biz de çık da diyemiyoruz. E, çünkü kontrat devam ediyor. E, kontratı e, eğer şey olsa da bitmiş olsa da e, zaten bildirimde bulunmuyor. Bulunmayınca da ne yapıyor? E, süresi de dolmuş olsa normal artışını yapıyor, kirasını yatırıyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
E, çık desen bugün mahkemeye versen süre zaten uzuyor. O yüzden e, şu anda e, ay sonuna kadar, bayram şeyine kadar bekliyoruz. Bakalım ne durumda olacak. Çok aşırı derecede. Ha, Edirne'mize bakıyoruz, konut fazlalığı çok fazla. <clears throat> Bir sürü yeni yapılan binalarımız var. Bir sürü yeni yapılan inşaatlarımız var. Allah Allah diyoruz, bakıyoruz. E, Hiçbirisinde oturan da yok. Boş vaziyette. Ama hiçbirisinde ilan da yok. Yani kiralık ilan da yok. Herkes bu e, kiralar konusunda uyumsuzluğundan dolayı e, yani daha belirginlik yok. Bu artıştan dolayı sıkıntı, çünkü öyle bir şey ki e, fiyatlar almış başını gidiyor. Şu anda e, bir artış diyelim yapıldı yüzde yirmi beş. E, bu, bu sefer bir bakıyorsun enflasyonda fiyat artışlarına bakıyorsun, onu katlıyor. yüzde yirmi beş değil de yüzde yetmişlere yüzde seksenlere katlıyor. E, o, o kirayla geçinenler var. E, onlarda ne oluyor bu sefer? O aldığı e, kira parası bile pul gibi oluyor. Yani e, hakikaten şu anda e, bu fiyatlara biraz dur demeleri lazım. Başka türlü olacak gibi değil. Yani her sektörde çok müthiş derecede bir artış var. Örnek vereyim, yani beş bin liradan aşağı bir kere bir artı biri bulmak zor şu anki duruma baktığın zaman. Ya da yukarıya doğru çıkıyorsunuz, iyi bir yer iki artı bir dediğiniz zaman o da yedi sekiz arasında geziyor. üç artı bire çektiğiniz zaman on bin, on iki bin, on beş bin liraya kadar dayanan böyle büyük üç artı birler, dört artı birler var şu anda. Ha, Edirne için baktığımız zaman da da bu e, fiyatlar iyi mi değil, çok yüksek. Hakikaten yüksek. Yani bugün e, şeye baktığımız zaman da da insanlarımızın e, geçim kaynaklarına baktığın zaman, asgari ücrete baktığın zaman bu kira tutarlarıyla e, nasıl geçinecek, nasıl karnını doyuracak, nasıl e, yani yaşam alanı, yaşamını nasıl sürdürecek çok belirsiz.